Dünyanın en büyük on dokuz ekonomisi ve Avrupa Birliği'nin katıldığı G yirmi zirvesi Rusya'nın Saint Petersburg şehrinde başlıyor. Cuma günü de devam edecek zirveye Amerika Birleşik Devletleri ile Rusya arasındaki Suriye krizi damgasını vurdu. Euronews zirveyi yerinden takip ediyor.
Ties between the United States
Rusya ile Amerika Birleşik Devletleri arasındaki ilişkiler, Suriye krizi, insan hakları sorunları ve Edward Snowden davasından dolayı Soğuk Savaş'tan beri en kötü seviyesinde bulunuyor. Amerikan Başkanı Barack Obama ve Rus mevkidaşı Vladimir Putin arasındaki ilişkiler o kadar bozulmuş durumda ki yetkililer gelecek iki günde liderlerin bir araya gelmesinin planlanmadığını belirtiyor.
two days.
Vladimir Putin'in yeniden başkanlığa seçilmesinin ardından bozulan ilişkiler son aylardaki gelişmelerle daha da kötüye gitti. Amerikan dış politika uzmanı David Shorr'a göre Snowden dosyası ise ilişkileri kopma noktasına getirdi.
Well, most dramatically, I think it was probably,
En dramatik olanı büyük olasılıkla Snowden dosyasıydı.
given that the United States, I guess,
Amerika'nın birçok şüpheliyi Rusya'ya iade etmesine rağmen bunun yaşanması sanırım küçük düşürücü bulundu.
um, that was really seen as, uh, as quite an affront, I guess.
Saint Petersburg şehrindeki randevuya Avrupalı liderler eksiksiz katılırken Suriye konusunda ortak bir tavır takınılamaması dikkat çekiyor. Fransa dışında sessizliğini koruyan yirmi yedi Avrupa Birliği üyesi taraf seçmekte zorlanıyor.